Temu'dan aldığım vücut için saç dikiyorum part bilmem kaç. Şimdi bebeğin yüzü çok fazla beyaz olduğu için birkaç kişi dedi ki sadece o tonda bir sarı dikme. Araya dedi siyahlık da at. Ben de dedim ki neden olmasın. Şimdi burada tarıyorum. Sonra yüzünü böyle size gösterdim işte. Burada tekrardan sihirli annem eşliğinde dikiyorum. Tekrardan kontrol ediyorum. Burada keli ne kadar az kaldı ona bakıyorum tekrardan. Burada dikkat dağınıklığım patlak verdi. Burada da şurayı düzenlesem falan diye bakıyorum herhalde. Aldığım siyah saçı buldum ve böyle küçük küçük yani minik tutamlar halinde aralara atmaya karar verdim. Diyeceksiniz ki çok tarıyorsun saçı. Yoğunluğu kontrol ediyorum bir. Bir ikincisi saçın uzunluğunu kontrol ediyorum. Burada saçı kesiyorum. Palmiye görüntüsü olmasın diye de şöyle bir lastikle saçlar çıkmasın diye de böyle kafasının içine yapıştırıcı döküyorum. Tırnak uzunluğu bir tık fazla olduğu için dediğim gibi de bir oje süreyim. Beyaz tenli olduğu için lacivert gider diye düşünüyorum. Belki mor da sürmüş olabilirim. Şu an bilemedim rengi. Burada ojelerin kurumasını bekliyorum. Kullandığım saç ısıya dayanıklı olduğu için böyle hafif maşaladım saçlarını. Bir de şöyle tatlı omuzları düşük karpuz kol bir elbise giydirdim. Tırnak detayı ve çantası da bu şekilde. Ben çok beğendim. Hepinizi kocaman öpüyorum.